E?
Benimki de.
Sen de birlik getir.
Yeter yeter. Ne birlikleriniz oldu?
Aha şey, aha şunu da alacağına yanmaya.
Semralı birlik getir. Ay Hatice'm ay.
İkide bir seni çekin, Emir'in yanına mı salacak, ne diyecek seni?
İyi mi oturayım canım?
Nasıl?
Sen benden orada git, benim çağlarım var.
Yok, benimkileri yoktur.
Yok onu, onu çağlar yok mu?
Kendiye ben söyledim ya.
Kurban.
Baba.
Suyu oldukça durun, sevdadıkça sürüyor. Fazla ağzınız erisin, kızalar.
Ben evlem anam işte.
Onun daha Bak gözüm görmüyor.
Komşunun da
Ama
Ablamın daha
Torun
hayırlısı.
bekarı var.
tuttuğunuz yerde.
Eğer Fakir bacı bahçeye, bahçeyi gezdirip bahçenin filmini çektiriyor, evinkini
Gel bu şu altta da var onu da.
Hani
çektiriyor.
Ama en alttakini al.
şu mu?
Hayır.
Ya.
Bahçeye fener gelmiş Hatice'm, aklıma neler gelmiş.
Kızarmamış bak.
Yok yok alt şey olur bu sefer de ben bunu üstüne kızartırım.
He.
Çileli oğlan da gün görmeyen oğlan. Muradı gözünde kalan oğlan.
İşte Murat'ı gözüne gelmedi. Çocuklar ne verdi haydi işine.
He. Biz de o kadar yaşaya ne dedik?
Allah.
Çok yaşlıydı zaten Mevlüt Hanım. Yaşında nesi vardı daha?
Yaşına demeyeyim yani biz de o kadar yaşaydık diyeyim.
Yok yok, çocuklarını dedim. E verdi, gayetinden kurtuldu.
Evet.
Ortada kalanı yoktur.
Allah rahmet eylesin. Çok güzel idi.
Daha yeni bir ekmek yiyecekti Hatice.
Vallahi.
E işte müqədəs, herkesin dediği aynı olsa var ya, bu dünyada hiç. Bu arada ihtiyarlar hep birbirlerini yiyor.
He anam hep kalsınlar ne diyecek diyorlar nasıl çekecek?
Zaten gençlerin kahrı çok çekili yenge.
Diyorlar hiç çekecek.
Ama şimdi şu Semre'ye laf etmem Dur bu söyleme.
Ne ettik yani Mevlüt Hanım?
Aha şunu şunu da al.
İhtiyarlar saçın etti.
Semre Hanım, ne oldu da?
Ne? Yani ge gençler de yani şimdi aynı öyle yani bütün asır öyle diyeyim ha. Yani yaşlı yaşaya gerek yok.
Ha, ne ben?
Onu diyeyim.
Abla şurada yanıyor ha.
Sen ben sana şahane bir şey söyleyeceksin, lafım hazırdı ama.
Kime?
Şahane.
Şu mu? Şu mu?
Ay ben ona söyler miyim?
He.
O, o köz gibi her elimi yaktı zaten genç ciğerimi de yaktı.
Tövbe estağfurullah.
Hem çorsun hem kodursun.
<laughs> Dün Sevda'ya deli şey dedim ki Sevda'ya.
Semra tavuk.
Sevda diyeyim.
Al şunu da yapıştır.
Şundan da bir şey olmuş mu bakalım.
He he al. Gece mandalin getirmiş bir tane yemiş kaç yaptı.
Ha.
Yarısını da oraya koymuş.
Onu da sen ye.
Sabah kalktım diyeyim ki şan diyeyim. Niye diyeyim bunun yarısını diyeyim buraya
Bu hındikli mendilini cebine koy seveyim aman.
Su, suyu akıyor ne yapam ha?
koydun diyeyim. Gece diyeyim ben geldim mi uyanırsın ya diye uyanırsın
Nasıl
İyi.
sağa koydum diye kalkarsın da yersin.
gördün ki?
Uyanmadın diye ben de yemedim. Neyse diyeyim
Melis abla.
Ne gülüyor?
ben dedim sabah yerim diyeyim. Yiyeyim Sevda diyeyim bir elmanın yarısı gibi mişik dedim ama biz mandalinin yarısı olmuş. <laughs> Sevda da gülüyor.
E yine sağ olsun seni düşünmüş daha ne içtin Allah'tan anam.
Kız, el kızına iyilik mi yarar komşu?
Sonra işte dedim ki Kübra amcana da uy diyeyim, ölen diyeyim mandalinin yarısını bana mı koydun diyeyim. Kalbim öyle bir çarpıyor, öyle bir çarpıyor ki diyeyim ne de söyleyeceğim diyeyim.
Azıcık fazla delindi.
Geri manyak diyeyim.
Hiç ortasını fazla şey etmeyeyim sen.
<laughs> Dalga geçeyim ya.
Çok incetmeyin dedi.
Yok, fotuk ince seviyor.
Öyle mi?
Şey Hatice abla, e, incetmese içi hamur oldu mu böyle hep içini ufalıyla.
Ne öyle? He, o ben sevmiyorum onu. Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
He, güzel olmuyor.
Yer var mı kız?
He yerini yok. Yapıştır.
Pasta gibi oldu.
Ne yapacaksın önünde?
Öyle mi?
Tabii. Ah şurada var. Onu da yapıştır da ekmek git.
Oy hele oy.
Mevlüt Semra getir.
Büyük oluyor kız. O bir tanesi ölem ölem diye sesi geliyor.
Şuradakilerini al kız, onları alma, şunları al önce, bunlar olsun.
Hangisi de peki bacı? Kızı mı?
Bir şey olmaz yenge, hamur sert.
İşte olsun, bu üsttekilerini al.
Ölem ölem diye alın ses geliyor mu?
Allah tövbe.
Bilmem hiç delmiyor ki, Allah için korkuyor ki parmağını
Ben deliyim.
Kızı mı dedim acaba?
sokar.
Deldim deldim işte.
Bir tanesi varmış zaten. Evet.
Bak o da geldi gelmiş.
Hadi şuraya da yapıştırın.
Seni de deldirdim.
Mevlüt Semra haydi Semra.
Bunu da deldim.
Şimdi bu hep tam varsa yavaş İstanbul'dan böyle
Çabuk hele.
Öbür beliydim bari ha.
ama yayın olur da internet altında.
Ya internette ben şey hanım oğlu ölmüş.
Ah, ha şunlar kızarmış ah.
Benim haberim yok. Şeker.
Ama o iki tane var ya.
Evdeyim.
Ha ona.
Erdoğan telefon etti. Ana dedi ne dedim. Biri ölmüş dedi.
Yavaş yavaş çıkmadı dibi.
Kim öldü dedi.
Ne?
Benim küçüğüm dedi.
Başta koptu.
Ben şey, orada dedi cenaze yok mu dedi.
Dibi, dibi de orada kaldı.
Benim yok. Burada dedi cenaze yok dedi.
E benim iki üç tanesi iyi çıkıyordu Semra.
Kim ölmüş dedi. Dedi ana dedi.
Aha orada da var hava, onu
Şevket ölmüş
O biri
da at, gözünü
değiller.
hep üstüne tökülüyordu,
çıkartmaya.
Ben onu seyrettiğimde de
içine tökülüyordu.
Ha.
söylediler ki Şevket ölmüştür dedi. Dedi Şevket Bakır severler mi Şevket ölmüş?
Aha şunu da kızarmış. Batıram.
Ooo Karamoğlu dedi.
Yani
Arası çok sürmedi şeyde geldi, cenaze geldi buraya.
şu mu? Yok. Diğer taraf.
Aldı ya onu.
Yok. Kızarmış ya şunlar.
Ha.
Hadi hadi hadi.
Öyleyse bu da bu ölen de Gündüz Bey'de mi ölmüş?
Şehirde öldü, her gün bekliyormuş.
Gündüz Bey'de gelmiş.
Al şunu.
Hı.
Bir de bu tarafta var.
Sen onların Gündüz Bey'de var bir şeyler gelinleri.
Aha şunda. Onu da var.
Bir şeyler onlar işte iyi değil.
Böyle şey etmesen çok görmüyor.
Ne?
E onun yere gider miymiş?
Söylemesen geçen sefer de gözüm böyle şey ettik, hep
Neymiş? Bir şeyler söylüyordu o da.
Görmüyor çok.
böyle ben baktım da.
E bizi çekme, kız çekme, anam çekme,
Bu da söyledim, o da aldı.
Çek, çek öylem çek.
yeter, yeter. Bir kere çektin işte, yeter.
Çekin marifetli gelinleri dünya göre.
He, çok lazım mı ki?
Özellikle daha şunu çek.
Yok anam yok, çekme beni. Yüzünü örtelim.
Çek çek. YouTube'da paylaş.
Yüzünü kapattı. Çok güzelsin ya.
Yüzünün fotoğrafı çek.
Yüzünü kapattı diye çok güzelsin ya diye.
Yangara'da yedim, teze meyve yedim. Oy oy unuttum geldim.
Olsun açın yalan.
Şey, boşuna mı çıkmışım ben bu yalan dünyaya?
Bunu biri söylemişti ama kim söyledi?
He. Ağam daha çok seviyor.
He, bunu he şey, ben şey, şey Ahmet söylemişti.
Onun şeyi bandı vardı. Ben de bıraktım eleti getirmek daha.
Aha şunu al. Şu baştaki.
Şey,
Gördün mü?
Hasan, Hasan Ahmet Ahmet söylemişti.
Ha şunu.
Oy hele o
Ankara'da
Azıcık daha olsun sen de.
kimine kavun yedirdi ne zalim hele kimine.
Onu aha şu yanındaki. Şunu mu? He.
Şuna bak.
Ne kadar çok
Çek.
Yok.
daha çok mu?
Yok.
Ha şunu da. Ya da dur dur.
Daha var ya.
Var var.
Var var öyle daha yarım biraz kadar var.
E daha yeni başlandı ne pişti de.
İki saat tandır yandı Hatice.
Evet.
Açak dedim beklediğimiz yerde. Açmaya koymadı tosun.
Yenge aç zaten mal sert.
Evet.
Açıldı mı da kurudu mu bu sefer tökülür.
Tek güneşte de ama yumuşuyor ha.
Al şunu al. Kaçtı.
Tandıra dökülür ki çiçek
Ben de onları bileyim.
He.
Ben senden de çok şey yaptım da. O zaman Mayıs'a geçtiğinden hemen yaptıracaktım.
Gittim, kardeşimle gittik.
Anam sizi kameraya çekiyor.
Şey, sonra da kurban söyleyeydin sen de. Sus pus olmaz.
Hatice abla söyledi. Çok tatlı konuş.
İşte ben biliyorum. Bu aşiretin elinde kaldık anacığım.
Çok tatlı konuşuyorlar. Ne duruyorsun dedi bana.
Öyle mi dedi?
Bak hele.
Şimdi tartışıyık ya.
Kardeşimle gittik. Zübeyde'nin ağzına baktı, ona aldı. Benim kardeşim, benim dedim herhalde o şey söyler zaten kardeşim dedi ki. Hele bir de şu dedi bacımın dedi şeyine bak anamın dedi. Dedi bakalım dedi. O hala dedi damaklarına olmuş dedi.
Ne?
Olmuyor. Olmaz dedi. Damakların ölmüş dedi. Birden dedi çivili derim dedi giderim.
Tamam ondan ne deydi?
Dedim ki et dedim öyle et dedim. Dedi hala dedi bu çeneni dedi gemi vermiş dedi. Bir derece dedi iyice şeye dedi çivi çaktırma ne olur dedi. O çiçeği yarılır dedi. Sen damağını dedi buralar yarılır dedi. Dişi de koy da damağın karşısına düşer.
Tamam anacığım. Söyle, söyleyen gitti.
Gitti.
Eline sağlık. Bitti.
Bu zamana kadar nasıl idare etsen yine de öyle öyle idare et.
Her şey bitti kurban. Söyleyen gitti.
Abi sen diyorsun ki yani O zaman git.
Tas annenin mi senin?
Benim sen
Bu iki bayanın da başa çıkılmaz. Ne o ondan geri kalır ne ondan geri kalır.
Ben bu zamana kadar para yok dedim.
Evet.
Yaptıramadım dedim. O da
Bir temiz kabası yer onu.
Şimdi
Ana bir tandırda olsa pişmezmiş.
Yok.
He. Bak bana
Seninki de güzel olmadan ama.
Yok güzel oldu.
Bana yoğur dediler. Bana bunlar,
Biraz da ateş olsa böyle köpür köpür.
He, bunlar bana yoğur dediler. Ben dedim ki işiniz çok dedim.
O zaman bir çırpı vururduk Fage bacım.
Page. Page öbür gün o yanı bu yanı gımılama, şu kadar yoğur pişirecek.
Yarın, yarın var mı işte?
He?
Yarın var mı işte?
Yok onu da bar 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 işte.
Ne hiç görmedin mi?
Kız yok ya böyle bir
Yok yok.
Yok, Olmaz.
tandır olur bir tandır. Senin arkan sıra benim diyeceksin yapıştıracaksın.
E, öyle olur mu?
Olur mu?
Kiminkini?
Leğenden hamur gelecek kızım yok.
Ha burada geliyor, burada gelmez.
Kiminkini diyeyim?
Fage bacım.
He. Ha.
Ne var kıyamet kopmadı.
Ya ancak sen diyeceksin ki hamuru kızlar evde unutmuş. Şu benim iki tanem yakışır diye.
Gel bir tane bilik al da ye gel. Hayırsız.
Eğer böyle olur komşu.
Gel. Eşit mi? Sağır mısın ne? Gel bir tane bilik al da ye gel. Yemezsen kaynanan öyle.
Kaynanası var zaten.
Nazlı, anan ancak böyle diye de pişirir.
Yok yok. Tabii düşme.
Davayla bir iş yok.
Eşitmiyor.
Bir tandır aman hesap almayın.
Kız her eşitliğini var ya Mukaddes, ben sana Her içtiğini kafana taksan iş uzağa gider.
Ya söylensin ne yapacağım?
Bak bak sen diyeceksin ki Nazlı hamuru evde unutmuş şu benimki diyeceksin. Getireceksin aman pişirip verecek yarın. Böyle dersen olur komşu.
Ben onu nasıl yalan söylüyorum ama biçtiğin ağzını ki. Şimdi O, yok benimkini diyemem, ben de pişirdim.
Benimki diyeceksin.
Onu da söyleyeyim.
Ya.
Yok yok boş ver.
Olmaz. Yoksa ki ben pişiririm elim aşınmıyor kızım.
Boş ver olmaz.
Elim aşınmıyor pişiririm. Eşitmiyor.
Yani bir tandır çok değil. Yani çok olsa bir yarım bırak eyvallah.
Aa, Nazlı seninki kadar. Ha, seninki kadar.
He.
Belki
Şey mi Nazlı o şey yanı yırtığı var mı ekmeğinin?
Mukaddes abla sen yarına kadar yapacaksın ekmek.
İyi oldu mu?
İyi oldu. Sarı çizmeli Yandı.
Şu bir tane yanık duruyor.
Arkasından
Yandı.
Ben ne kadar çok az yapacağım.